Yüzdeli zamlar gittikçe maaşı eritmeye devam ediyor. Bir kere bu sistemden, yani yüzdeli zamlardan kurtulmalı ve e, seyyanen zam e, yolu bir sistem, nasıl sistem gelecekse e, ki bakın bu arada bu O E C D emekli görünümü raporu, yani geçen seneki bu raporda yine beraber tartışmıştık. E, yetersiz emekli geliri, bak dünyada tespiti yetersiz emeklilik geliri ve diyor ki bu emeklilik gelirinin yeterli ol-, olmadığı noktasında hükümetler değerlendirme sistemleri ortaya koymalı diyor. Bakın O E C D raporu bu, emekli değerlendirme raporu ve e, şuna dikkat çekiyor. Yani şu anda aylıkların, emekli aylıklarının sürdürülebilir olma, olmadığını ve dayanıklı olmadığını e, ortaya koyuyor bu rapor. E, bizde de aylıklar arasındaki eşitsizliği ortaya koyuyor bu rapor. Ve bir tespit var bakın burada, diyor ki yaşlı iş gücü, yaşlılar iş gücüne katılırsa otuz yılda kişi başı gayri safi milli hasılada yüzde on dokuz artar diyor. Artı bunun yanında o yaşlı iş gücüne katılan içinde gayri sağlık giderleri azalır. E buradan da ciddi bir rakam ilave olur. Dolayısıyla yaşlı iş gücüne katılması konusunda da e, bir sistemler yaratılmalı diye öneride bulunuyor ve işsizlik tabii çok ciddi boyutlarda tehlikeli. Çünkü örneğin beş yıl işsiz kalan bir kişinin emekli aylıklarında yüzde onun üzerinde bir kayıp e, ortaya çıkıyor. Ve serbest çalışanların yeterli ödemeleri yapmaması nedeniyle düşük emekli aylıklarıyla, yani burada bir kere şu anda artık emekli aylıklarının yetersiz olduğu açıkça meydanda. Bu nedenle e, yapılacak e, bir kere taban aylıklar asgari ücrete eşitlenmeli. Bir eğer asgari ücret varsa ve bu uygulanıyorsa emeklilikte de bir asgari, bu taban aylık zaten vardı geçmişte, şimdi kaldığında ama asgari ücrete eşit olmalı. Taban aylık, bunun altında emekli aylığı olmamalı. Ek biz hep söylüyoruz, bu ek ödemeler var diyorsun dört beş, e, yani işte bin beş yüz altmış dokuza kadar beşmiş ki dört, bunların da artık arttırılması lazım. Yani bu ek ödemeler maalesef e, çok altta kaldı artık, yani bu ek ödemelerin e, takviye edilmesi lazım ve sistemin, yani şimdi bakın ben biz söylemiyoruz. Şimdi on birinci Kalkınma Planı Sosyal Güvenlik Alt, alt Komisyonu'nun tespitleri var. Bakın diyor ki emekli ayını hesaplama formülleri daha adil çalışma süresi e, daha adil olmalı ve çalışma süresi uzadıkça aylığı artıracak şekilde düzenlenmeli. Bakın ya bu devletin resmi raporu. Efendim norm, norm ve standart birliği sosyal himayette sağlanmalı ve diyor ki anayasanın eşitlik ilkesi gereğidir bu diyor bakın. Anayasayı not ediyor. Anayasanın eşitlik ilkesi gereğidir. Anayasa Mahkemesi'nin yeni bir kararı var. Sosyal güvenliğin Tarifini yapıyor ve diyor ki sosyal güvenlik e, kişilerin gelir azaltıcı ve harcama artırıcı etkilerini en aza indirici bir gelir olmalı sosyal güvenlikte. Ayrıca sağlıklı asgari hayat standartları güvence altına alınmalı. Şimdi ve asgari yaşlı aylığı asgari yaşam düzeyini sağlamalı. Asgari yaşam düzeyini, asgari has ve yani şimdi e, burada e, bu tespitler ve ve şunu da bakın çok dikkat çekiyor. Diyor ki dört bin dört yüz kırk yedi ve beş bin beş yüz on sayılı yasalarla, yani doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza yaşı getiren, bugün yaşa takılanların e, geldiği yasa ve beş bin beş yüz onda taban aylıklar önemli ölçüde düşürüldü. Biliyorsunuz aylık bağlama olanda da e, değişti dedi, işte yaş geldi ve taban aylıklar önemli ölçüde düşürüldü. Taban aylıklar ortadan kaldırdı tabii ki yasayla. Şimdi bu, bu nedende ve bakın memurlarda çok önemli bir risk var. iki bin sekiz sonrası işe giren memur, geri memur, ondan evvelkiler eski memur, bu da anayasamızı yap, mahkemesi yaptı bunu sağ olsun. Ve yeni memurlar aynı şimdikiler gibi bu bin beş yüz liralık altındaki maaşlar bağlanacak kendilerine. Yani şimdiki şartlar o zaman da devam ederse. Ve bu D H M L ve bu bakın diyor, bu durumlar diyor sık sık intibak yasaların çıkartılmasının nedeni olacak. E, tespiti. Kalkınma planımızın sosyal güvenlik alt komisyonu tespiti. Bu nedenle nesil arası dayanışmanın daha adil olması için emekli aylığı hesaplama formülleri ve diğer parametrelerde yeni bir geçiş düzenlenmesi şarttır diyor. Bakın. Tespit. Ne diyoruz biz? İntibak. İntinalardır burada. Biz na mevcut intibakı eleman evet. Daha gelecek ve daha fazla daha fazla artıyor. Şimdi iki bin sekiz sonrası işte bin lira civarında bağlanan aylıklarla hükümetin bin beş yüz liraya çıkarttığı aylıklarla e, gitti. Bakın artık gerekliliği, hatta bunu iki bin sekiz sonrasında yani girmesi gerektiği artık ortaya çıktı. Bir de Bayri Sabi söyledik. Gayri Safi de yeni bir seri yayınlandı. Maalesef emekli aylıklarımızın buna adaptesi yapılmadı. Bakın buna adaptesi yapılması lazım. Bu da bir intibak. bin beş yüze çıkartılması da bir intibak. Yani bin beş yüze çıkartılması da bir nevi bir intibak. Ama bunun genişletilerek bir mevcut yasayla, yani altı bin iki yüz seksen üçte işte iki bin öncesinde bir intibak yaptık. Yani kendi içinde e, az da bir eşitlik sağladı. Bu burada da iki bin sonrasında da bu eşitliğin e, sağlanması lazım. Bu üç ayrı e, sistemden e, artık e, üç ayrı sistemden bu, bu çıkılması lazım. De e, bakın kayıt dışı sistem ile yüzde otuz birler civarında e, halen düşüremiyoruz.
Emekli ikramiyelerimize zam bekliyoruz. Emekli ikramiyelerimiz zamsız ödeniyor. Bu sene hiç olmazsa e, bayram ikramiyeleri, özür diliyorum. Bayram ikramiye bu sene hiç olmazsa bayram ikramiyeleri zamlı ödensin. Emeklinin beklentileri, emeklinin beklentisi bu. Bir de beş bin altı kadar alım gücü düştüğü için tabii üç bin altı yüz söz verildi. Yap, işte hükümet rapor programlarına girdi halde halen yapılan yapılmamış olması e, bir, bir ciddi bir beklenti. E, bunu da bilen evvel yani çözülmesi lazım. Yani devletin resmi raporları da bunu söylüyor. Sadece biz söylemiyoruz. Yani test bu. Bu tespitler e, bunu açıkça ortaya koyuyor. Bir an önce, bir an evvel bunların bir an evvel hayata geçirilmesi lazım. Yani yoksa bakın gittikçe e, bozulan bir eşitsizlik var ülkemizde. Şimdi en son yine yeni bir rapor. Eşit bu Oxfam diye bir uluslararası yardım kuruluşu var biliyorsunuz. Her sene yapar bunu. Eşitsizliğin azaltılması taahhüdü endeksi. yüz elli sekiz günü ülke içinde seksen yedinciyiz. Bakın. Eşitsizliğe, eşitsizliğe e, ve O E C D ülkeleri içinde sonuncuyuz. E, o, o ise biz e, yani kişi başı milli gelirde ülkemiz iyi bir yerlerde yani ama e, buna rağmen insani gelişme endeksinin yukarılara tırmanıyoruz. Yani çok yüksek insani gelişmeye geldik bu endekse göre ama bu endeksin bunlarla desteklenmesi lazım. Eşitsizliğe baktığımız zaman ve burada bakın bu e, eşitsizliğin azaltılmasından bir, bir kamu hizmetleri, yani buna işte eğitim, sağlık, sosyal yardımlar, emekli aylıkları, vergilendirme ve işçi hakları. Bakın bunların hepsinde orta düzey performans gösteren ülkelerdeniz. Yani bir taraftan hem bizim insani gelişme endeksindeki yerimize hem de e, kişi başı milli gelirdeki yerimize yakışmayan neticeler ortada. Bu eşitsizliğin en büyük yaratan da emekli aylıkları. E, Bağkur borçlu ile ilgili de bir önemli duyurunuz olacaktı. Onu da hızlıca isterseniz vurgulayalım. İlk açılması mata. Evet, evet. Şimdi şu anda yasada e, önümüzdeki süreçte Bağkurlara eski hizmetlerini ihya etme hakkı e, geldi. E, Bağkur'da kaydı varsa ve geçmişte sildirmişlerse, bakın çok önemli, o tarihteki e, prime göre verecekler. Çok büyük bir imkan. Şimdi bankalarla da anlaşma yapıldı, kamu bankalarıyla kredi de veriyor. Yani o krediyi alarak bu yılları eğer e, bu, bu borçlarını kapatırlar da e, onları yeniden ihya ederlerse ve o tarihteki fiyattan, yani bu e, olağanüstü bir şey e, verirlerse Bağkurlara emekli olma imkanı geldi. E, sağlık sigortasında da biliyorsunuz yeni azımı halen biz alışmadık, ödeyemiyoruz. Bunlara da Mart iki bin yirmi bir sonuna kadar gelir testi, yeniden gelir testi e, yapılma imkanı ve gelin eski borçları olan gelir testi yapılanlar eğer devletin destekleyeceği rakamlar dese borçları silinecek. Ama değilse, değilse o borçları da Nisan'ın sonuna kadar burada eski e, sağlık prim borçlarını ödemeli imkanı geldi. E, bu hakikaten bu iki e, olaydan özellikle gelir testine gitsinler.
Vatandaşlarımız çünkü evde bakın çocuğu evde işte işi yapıyor. Tabii o aileye gelen gelir biliyorsun burada şey yapıyor ve gelir testine gitsinler ve bu Bağkurlarda da eski e, yüzdeki tarım Bağkurlarda çok bu. Eski hizmetlerini ihya etsinler ve emeklilik hakkı kazansınlar.
Kalıyor. E bir de sağlık masrafları işin içine giriyor. Kendilerine daha iyi bakmak durumundalar. Bağışıklık sistemini korumak için. Nasıldır?
Emek tabii işte yüzde sekiz nokta otuz altı bir tüfe nedeniyle e, S S K ve Bağkur emeklileri bu rakamı e, zam al, olarak aldı. Memur da üç alacaktı. Yani e, dört otuz altı emek, e, enflasyon farkını aldı. O da yedi otuz altı. E, bakın memurun toplu görüşmesi olduğu halde toplu görüşmelerin biz iyi olacağı kanısındadır ama şu anda iyi olmadığı da bu da iyi yansıyor. E, burada memur sendikalarını ve hükümete e, tekrar bu işin yeniden masaya yatırılması gerektiğini bir kere daha hatırlatalım. Tabii tartışılan bir kere enflasyon var. Ya TÜİK'in enflasyon rakamlarından e, mesela asgari geçim indirimini biliyorsunuz asgari ücrete bildirirken iki bin, iki bin üç yüz lira olarak gibi bir rakam olarak bildirdi. Yani bir kişinin asgari geçimi. E şimdi bu zamlardan sonra bakınız taban emekli aylıklarına baktığınız zaman S S K'da iki bin öncesi iki bin dört yüz, iki bin sekiz sonrası bin beş yüz lirada, bin yüz liralar civarında da hükümet biliyorsunuz bin beş yüze çıkarttı bu e, korona sırasında. Ama bin beş yüzün üzerine zam alamıyor maalesef. Asıl maaşı neyse onun üzerine bu yüze. Yani bunlar bin beş yüz liradan bu yüzde sekiz zam alamadı. Onlar asıl maaşı, asıl maaşı bin yüz ise bin yüzün üzerine, yani bin beş yüze gelince lira zam alamayacaklar. E bakın felaket bence.
Evet.
E, Bağkur iki bin lira civarında, e, Bağkur esnaf yine bir, bir, bir buçuk e, civarında, memur da üç bin lira civarında bir taban aylığı var. Şimdi Türk İş'in de burada ayrılık soru yayınladığı, e, yani bir ailenin gıda, sadece gıda açlık sınırı iki bin beş yüz seksen dokuz lira. Bakın hiçbir bir memur azıcık bir kıl payı geçiyor. Açlık sınırı. Na, onun haricinde taban aylıkların hiçbirisi e, maalesef e, geçmiyor. Ve